yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü konseri e, sebebiyle Nesrin Çağlar hocamızı da anacağımız bir konser gerçekleştireceğiz. Konserimize hepinizi bekliyoruz.
yirmi dört Kasım akşamı saat sekizde Franz Krommer'in Opus otuz beş iki Klarnet Konçertosu'nu sevgili meslektaşım Kaya Kılıç ile birlikte seslendireceğiz.
Anadolu Üniversitesi Senfoni Orkestrası olarak bu hafta çok değerli bir konserde seyircilerimizle buluşacağız. Konserimizde Mozart kırkıncı Senfoni, Sibelius Valse Triste seslendireceğiz. yirmi dört Kasım akşamı gerçekleştireceğimiz konsere herkesi bekliyoruz.